Ata Gameplay'den herkese merhabalar. Ben Metal sizlerle Minecraft Hexit'in üç, dört, dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Burayı kalmışız bu arada. Şu önceki bölümde gördüğünüz, yani önceki bölümde gördüğünüz dedim, şu dayılara gideceğiz. Dayılar diyelim hatta. Tamam. Dayıları uçalım bizim şöyle. Kazmamız var. Yemeğimiz yok yani. Varmış. Köpeğimiz zaten ışınlanıyor. Girmeden önce köpeği bekleyeceğim. Çünkü sıkıntılı bir iş o. Hmm, bu benim işime yaramaz. Buradan. Dayılar şu tarafta kalmış. Hı, gidiyoruz. Güzel. Hadi. Geldik dayılara. Selamünaleyküm hayırlı işler. Ee, gel. Oğlum gel. Ha, şunları alalım. Yemek çıkıyor bunlardan. Yaşasın. Bunda kırılmıyormuş. Arının dayı geldi. Burayı da kapatalım. Oğlum gel. Akşam oldu lan. Ananı satayım. Hemen beklemeyin öyle bir cesurluk. Ya galiba oyun birazdan crash verecek. Aynen oyun crash verebilir arkadaşlar. Oho. Abi hiçbir şey düşmüyor. Arkadaşlar ben bakayım geri döneyim, ne oldu bu? Hop tamam, gerek kalmadı. Heh, tamam. Bade de gelsin. Bade gel. Kasmaya başladı arkadaşlar çünkü bilmediği bir çanka gitti yani. Biliyordu. Ama görmediydi. Şimdi. Amin abi.
Oradan giremiyoruz. Hı. Like gitmiş. Allah bu bölümde önümüzde kötü şey yok. Aldım. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Öl Abi diamond nedir? Ölüyorum. Öldüm. Buraya gelmek çok zor ya. Respawn point çekeceğim de nasıl? Spawn point. Ben ne yazdım? Dur slash olacak başında. Öldük. Abi ölmüyor abi. Ay ay git. Ay ay git nedir? Baba. Sen git sen gel. Can rejenlensin diye bekliyorum ama. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ok olmasın yeter ya. Oklar çok kötü vuruyor. Gelme! Allah ok var birinde valla. Bir kalbimiz kaldı, gel gel. Aa yana yana öldü daha. Oba Matrix. Everybody fuck. In jump. Tamam öldü. Bunun altında chest yoktu değil mi? O videoyu hepiniz izlediniz biliyorum. Tamam. Ben noktaya ihtiyacım vardı biliyorum. Ha, dayı siz ölün bakayım. Aa, oklu yayla oklu yayla oklu yayla onu öldürdüm. Tamam geç kolay. Gelmeyin lan. Yana yana ölün. Öl. Öldürdüm. Hala geliyorlar ya. Adamlar yüzsüz adamlara makro basıyorum. Hala geliyorlar. Dayıları alalım. Ananı attan korktum abi. Şurada bakalım bir şey yok da şu yok işte. Ben de ihtiyacım yok. Ben oradan bol evine tavında bir şey yok. Dayı ben sana saldırmıyorum. Saldırdığımda görüyorum. Ne olacağını biliyorum yani. Aa, dayı ne haber? Dayı geçen gün ben senin yengeyi gördüm biliyor musun?
Ee, oklar alabiliriz. Ve yay çıkarsa. Lan! Hatta saldırdık artık. Tamam. Tamam. Altın kalbi çıktı abi. Buraya girdik. Şu karşılar kaldı galiba. Bu bizim deştiğimiz bina. Aynen. Şunu almak istiyorum. Lapisler var, alalım. İşimize yarar belki. Sondaki binaya gidelim. I like potato. Artık kapıdan girebilecek miyim? Yalnız burası hiç küçük bir yer değil abi. Ben burayı fethedene kadar götüm çıkabilir yani. Dikkat et. Dikkat. Götüm çıkabilir. Lan kapıdan girdik değil mi? Merhabalar, nasılsınız? İyi de buranın dışı da var. Aldım. İkinci kat buradan girişmiş. Dayı ne haber? Salla. Dur. Torch almadım lan. Dur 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 dur. Öyle. Güzel güzel güzel. Abi yayı var. Abi oyunda dondu. Ya bade nerede? Bade bade. Bana bade lazım. Abi ne öldük yalnız ha. Kaç kişi birden daldılar bize orada. Matrix yaşattılar adamlar bize. Ananı zaten biri vuracak. Bunlar birbirlerine mi saldırıyor? Ha, yanıyorlar. Tamam. Abi kaç kişisiniz ya? Götünüz yiyorsa tek tek gelin lan. Neyse geçtim orayı. Hala da yanıyorlar. Tamam, daha boş yer dolu. Gel gel. Bırakın gelsin, bırakın. Arkadaşlarım vardı, ne oldu? Nereye gittiler? Sen mi saldırıyorsun lan? Şimdi bir yay ve ok var ama. Yay var. İkili yay. Onu yapmamız gerekiyor. Sadece bu ölmüyor.
Oyun hafif donmaya başladı. Video dokuz dakika oldu. Daha on dakika daha çilemiz var. Ha, burası boş mu dayı? Ne zaman gelecek diye bekliyorum. Ananı satayım. Oo, okuya geldi, sıçtık. Oo, kaç kişisiniz lan? Onu ölmek istemiyorum. Ta buraya kadar çıkmak çok zor. Öldüm. Ya şuradan çıkmak çok zor mu? Durun oğlum dur. Gelin oğlum, burada profesyonel var lan. Oha çok güzel. Çekince aşağıdan da çekilmiş bir şekilde gösteriyor kendini. Gerçi şimdilik okuya işimize yarar, evet. Şu an yarayacağını fark ettim. Yaklaşma. Oy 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 oy. Dayı gelmeyin. Gel lan. Sen kime ok yapıyorsun lan? Kim olduğunu sanıyorsunuz oğlum? He? Kimsiniz siz? Ha şurada kalkan vardı galiba. Yani güvenemiyorum. Kalkan nereye koyalım? Koydum buraya, işe yaramadı. Bir dakika, şu çantanın birini şuraya koyayım da. Kalkan. Koyacak yer yok. Ver. Tamam. Ok veya ok çıktı daha doğrusu. Yani ihtiyacımız da yok. Burada kalsın birkaç değil. Valla burada bir kişi vardı. Kuş sus kuş. Kuş çıldırdı. Kuş çıldırdı. Belki sesi size geliyor şu an. Oha oha oha. Bir benim kuşumla uğraşıyor şu an. Ee, evet. Kalk. Ne bu? Lan kuş sus! Sıçacağım ağzına. Yemek çıkacak buradan yüzde elli, tamam. Sesleri geliyor. Ya ben. Belki çıkarsa Allah'ım. Şu kask nerede lan? Oo, dikenli dikenli kaskım oldu, bir dakika. Kaskı çıkartınca yarım kalp yarım veriyor lan. Bu bir veriyor en azından, boş ver.
Pantolonu giymemişiz. Gel gel, gel oğlum. Artık daha güçlüyüm oğlum. Oo, senin elindekini ben istiyorum. Senin elindekini ben istiyorum. En sevdiğim şeydir. Çıktım. Çıktı galiba. Day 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 day. Elindeki çıkmamış adamın ya. Lan gelme. Yapma. Uğraşma benimle. Allah'ım ölüyorum, çıkmaz çok zor. Hayır. Bir vuruş öldüm. Kalp çıktı Allah'tan da kendisinden. Oh, yaşıyorum lan. Çok hoşuma gitti ha. Abi dur şunu. Bunu da boşaltalım da şuraya belki bir şey çıkar. Önemli bir şey çıkar. Sakın bunlar önemli de. Allah. Oh, helal. Oklar lazım bana. Altı tane gitti bana. Vallahi kusura bakmayın ha. Bak beni burada sıkıştıracaklar kesin. Benim buraya spawn point çekmem lazım. Tamam. Kalkanı var. Götün. Göt kalkanını kullanıyor. Salak. Arkasındakiler vuracak onu ya. Abi yapmayın, dur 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 dur. Abi öl. Oh. Neler çıktı? Çok da bir şey çıkmamış. Kalk dur dur. Şurası var. Çıktı be. <laughs> Ananı satayım. Ah, kalpten gidiyordum. Kalpten gidiyordum. Vallahi kalpten gidiyordum. Hayatımın korkusunu yaşadım az önce. Ah. Ah, kork. Abi bir dakika ölüyordum. Gözlerim kararmaya başladı beyler. Yapmayın ya, bana böyle şeyler yapmayın abi. Vallahi yapmayın, ödüm bokumu kır. Öyle ya. Oldu bu şaşırdım anasını satayım. Ah. Kanım çekildi lan. Abi kanım çekildi, çok kötüydü. Kendine sağlık mı olsun gerçi. Ah. Abi çok kötüydü.
Yaklaşma. Yaklaşmayın, öldürürüm. Anan anan arkamda biri var. Ya arkamda biri var ya önümde. Ya önümde var da arkamda biri var kesin. Arkamda da biri yokmuş. Kendisi öldü. Ay. Abi az önce çok kötü yalnız kanım çekildi ya. Korkudan vallahi. Ne haber lan? Tamam, bu koridorda yok. Devletmiş. Siz de buranın korumacıları mısınız? Gidin. Allah bak oldu elim da. Yapacağımı biliyorum ben onlara. Dursunlar onlar dursunlar. Mal mal oturun lan. Oturun anasını satayım. Başka işiniz yok ki. Geliyordu. O geliyordu. Türkiye'nin milli efkarı. O geliyordu. Geliyordu. O geliyordu. Türkiye'nin milli... Aferin olsun. Şaka yaptığımıza. Gelin sizinle de uğraşalım biraz. İşte böyle profesyonel olacaksınız abi ya bu oyunda. Vuramam. Dedi ve vuramadım. Lan vuramıyorum. Diğeri çok kafamı kurcalıyor. Yine attım yahu. Keşke bir spawn point çeksek. O gitti dur. Dur dur. Öleceğim. Spawn point. Aa gelmiş. Hoş geldin genco. Öldür beni. Öldür de canım olsun hadi ya lütfen. Lütfen beceriksiz genç. Öldüremedim. Yapamadım lan. Adam biri uçtu. Uçmamış. Sen git. Sen de git. Tamam sıra sen de gel. Hadi sen de git. Aşağı düşüyorlar. Ananı, ananı satayım. Korkuttu beni. Boss herhalde bu. Son karakter. Işınlanıyor ya. Çok kötü. Vallahi korktum. İkidir korktum. Beynime bir simge gibi bir şey veriyor. Abi çok kötü. Sinyal veriyor beynime bildiğin. Tamam gitti. Ben zaten ölüyor ama öldüm. Öldüm. Ama ölsem daha iyi. Slash iki.
Biz o boss'u nasıl keseceğiz ya? Vallahi son karakter o boss. Video on sekiz dakika olmuş. Kaptırmışım gitmişim abi. Ben boss'u kesmeden bırakmam var ya bunu. Gelecek gelecek ışınlanacak ışınlandı. La oğlum kim saldırıyor? Allah kahretsin kılıcımdan dolayı. Geç. Ha, video on dokuz kırkmış. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.